Değerli dostlar, bugünkü aracımız 2019 model Fiat Egea. Bu araca kaporta, boya, mekanik ekspertizi yapacağız. Ben önce aracın etrafını bir dolanayım. Ezik çizik var mı onlara bir bakayım. Sonra da anlatım bölümüne geçeceğiz. Evet ustam, aracın kaporta, boya ve mekanik durumunu anlatır mısın?
Şimdi aracımızı inceledik. İncelememiz sonucunda kaputtan başlayarak anlatayım. Kaputumuz herhangi bir şey yok. Orijinal boyası. Ön tamponumuz boyanmış. Sol çamurluğumuz da orijinal. Herhangi bir şey yok. Kapımız orijinal. Tavanımız orijinal. Direklerinde de herhangi bir sıkıntımız yok. Orijinal. İç direklerinde de keza öyle. Buralardan da belli olduğu gibi boyası yalan yok. Orijinal. Arka kapımız orijinal. Arka çamurluğumuz orijinal. Bagaj kapağımız orijinal. Arka tamponumuz orijinal. Arka çamurluğumuz orijinal. Arka kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Burada boyalı olarak ön çamurluğumuzda bir lokal boya tespit ettik. Şu görmüş olduğunuz şu kordondan alt kısmını lokal bir işlem görmüş. Burasını böylece boyamışlar. Şurası orijinal üst kısmı. Kaporta boya bölümünde bundan başka bir şey yok. Aracımızın iç kısmından baktığımızda da gayet temiz. Hatta kokusuyla beraber duruyor, tertemiz. Döşemede yanık, göğüste çizik, direksiyonda yıpranma, herhangi bir şey gözükmedi. Buralarda aynı böyle. Döşemelerinde herhangi bir yıpranma yok. Gayet iyi kullanılmış, temiz bir araç.
Alana satana hayırlı olsun.
Evet.